Meşhur e, Borges'in özellikle ünlü yaptığı bir altı yüz ikinci gece efsanesi vardır.
altı yüz ikinci gece. Kendisini
altı yüz ikinci gece hikayesinde Borges'e göre Şehrazat kendi hikayesini anlatmaya başlıyor Şehriyar'a.
Evet.
Yani bu şu demek, hikayenin içerisinde yeni bir hikaye başlıyor. Şehrazat kendi başından geçenin hikayesini anlatmaya başlayınca ilk gecesi birinci gece oluyor. Yani altı yüz ikinci gece birinci gece oluyor.
Katlanıyor. Aynı.
altı yüz üçüncü gece ikinci gece oluyor ve üstüne katlanıyor hikaye.
Evet. Evet.
Fakat böyle bir gece yok. Yani orijinal metinde ya da hiçbir edisyonda altı yüz ikinci gecede Şehrazat kendi hikayesini anlatmıyor.
Hı hı hı.
Bununla ilgili bunu böyle fark etmeden ya da fark etse bile başka türlü aşırı yorumla Todorov gibi eleştirmenler bu altı yüz ikinci gece metaforu üzerine yazıyorlar. Sonra John Barth bunun olmayabileceğini, bilinen edisyonlarda yer almadığını söylüyor. Borges olunca da şaşırtıcı değil. Yani Borges'in olmayan ansiklopediler, yazılmamış kitaplar, var olmamış yazarlar hakkındaki o nefis zaten dünyası o öyle bir dünya.
Hı hı.
Fakat Borges'i çeken, Binbir Gece masallarını da bu kadar çekici hale getiren şey buna müsait olması.
Evet.
Hikaye içinde hikaye, anlatıcının sonsuz yansımaları var. O şey gibi, Nedimeler tablosu gibi ki ona da sık sık Velasquez'in atıfta bulunur. Postmodern edebiyatçıları, Borges sonrası edebiyatçıları büyüleyen şey de bu duygu. Yani sonsuzluk duygusu. Aslında insanoğlunun da içinde olan bir şey. Yani biz fani olmanın acısı, sonlu olmanın getirdiği burukluk, buna bir çözüm bulabilme, modern zihnin de sonsuzlukla kurduğu ilişki, labirentler, aynalar, o bitimsizlik, bir tür sonsuz olma arzusuyla e, ilişkili bir şey. Onun susuzluğuyla, açlığıyla ilgili. Binbir Gece Masalları da biraz o açlığı tatmin ediyor.